İnsanların sana güven duyması için yapabileceğin en etkili şeylerden biri de onların beklediğinden fazlasını vermektir. Eğer bu adımı hayatına yerleştirebilirsen sadece satışta değil, ilişkilerinde, iş hayatında, hatta özel hayatında bile fark yaratırsın. Çünkü çoğu insan söz verir ama sadece gerektiği kadarını yapar. Sen fazlasını yaparsan herkes seni hatırlar. Şöyle özetleyebilirim. Birine A diyorsan A plus ver ya da 100 liralık ürün satıyorsan 120 liralık değer hissettir. Yani vaat ettiğinden fazlasını gerçekleştirmeye çalış. Bir müşterine ürün 2 günde gelir dedin diyelim. Bir günde gönderirsen seni unutmaz. Çünkü beklentisini aştın. İnsanlar bu duyguyu sever. Vay, beklediğimden daha iyiydi diye düşünürler. Kendi ajansında yıllar önce bir müşterim vardı. Ona tasarım hizmeti satmıştık. Anlaşmada 3 tane banner vardı ama ben 4 tane gönderdim. Yani anlaştığımdan başka ekstra bir tane daha göndermiştim. Bu sadece küçük bir jestti. Ama o müşteri 10 yıl boyunca bizimle çalıştı. Niye? Çünkü o fazladan gönderdiğim bir tane banner güven duygusu yarattı. İnsanlar sana güveniyorsa seni bırakmazlar. Buna beklentinin ötesinde değer vermek diyebiliriz. Ve bu basit ama etkili yöntemi her sektör için uygulayabiliriz. Kahve satıyorsan yanına küçük bir teşekkür notu ya da minik bir ikram koy. Online eğitim veriyorsan öğrencine ücretsiz ekstra bir mini ders gönder mesela. Hizmet satıyorsan her şey tamamlandıktan sonra arayıp bir hatır sor. İnan bana, bu hareketler küçük görünse de çok etkilidir. Çünkü insanlar eskisi gibi fazla ilgi görmüyorlar ve sen o farkı yarattığında seni unutmazlar. Benzer bir örnek daha vereyim. Gençlik zamanlarımda reklam satarken bir müşteriye 5000 adet broşür sözü vermiştim. Ama 6000 adet bastırdım. Ekstra 1000 tanesini hediye olarak verdim. Bu müşterim bana şöyle dedi: "Hayatımda ilk defa bir satıcı söz verdiğinden fazlasını yaptı." Ve o müşterimle yaklaşık 20 yıldır çalışıyoruz. İnsan zihni şöyle çalışır. Beklentinin altı gerçekleşirse bunu hayal kırıklığı olarak algılar. Beklentinin tamamen aynısı gerçekleşirse bu normal bir olaydır. Ve beklentinin üzerinde bir gerçekleşme olursa şaşkınlık ve minnettarlık birlikte hissedilir. Ve minnettarlık sadakati doğurur. Sadakatse uzun vadeli bir satış ilişkisi demektir. O yüzden beklentiden fazlasını verdiğinde sadece iyi birisi olmuyorsun. Aslında akıllıca bir strateji uygulamış oluyorsun.
Tekrar bir özetlemek gerekirse, müşterine sözünden fazlasını ver. Küçük jestler büyük etki yaratır. Beklentiyi aş, fark edil. Fazla vermek seni unutulmaz yapar. Bu videoyu beğendiysen satışta beklentilerin ötesine geçmek isteyen insanlara ulaşması için paylaş.